Selamlar herkese değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ee, umarım e, sağlığınız ve sıhhatiniz de yerindedir değerli dostlar. Ee, bugün günlerden yirmi bir Mayıs e, Salı, yirmi bir Mayıs Salı günündeyiz. Ee, Ankara e, ve Kocaeli yerli yarış programıyla beraberiz değerli dostlar. Ee, bugün herkese açık bir şekilde Ankara e, birinci altılı ve sonrasında Ankara ikinci altılı ganyan tahminlerimi e, siz değerli takipçilerimi buluşturacağım. E, tabii ki aramıza yeni katılanlar da belki vardır. Beni ilk defa dinleyenler vardır değerli dostlar. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. E, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım değerli dostlar. E, destek vermek istiyorsanız bize e, ve bu videoyu beğenerek e, kanala abone olarak arkadaşlar hediyelerimizden de yararlanabilirsiniz. Videoyu beğenen, kanala abone olan herkese büyük sürprizlerimiz olacak. O yüzden siz de videoyu beğenerek ve kanala abone olarak e, hediyelerimizden yararlanabilirsiniz değerli dostlar. E, kazanan arkadaşlarımıza da zaten özelden biz e, haber vereceğiz değerli dostlar. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Şimdi değerli dostlar, Ankara birinci altılı ve ikinci altılı tahminlerimi hazırladım ve sizlerle buluşturacağım. Herkese açık bir şekilde buradan paylaşacağım değerli dostlar. E, bugün Kocaeli'de e, ben kendim Kocaeli'de bulunacağım değerli dostlar. Kendim biliyorsunuz e, çoğu zaman videoda dile getiriyorum arkadaşlar. E, böyle seyislerle falan e, arası iyi olan bir insanım. E, kendi akrabalarım, eşim, dostumdan dolayı. E, bugün değerli dostlar ben Kocaeli'deyim. E, yani Kocaeli'de olacağım. Birkaç saat sonra yola çıkacağım değerli dostlar. Ve Kocaeli'den e, bir tane seyis arkadaşım var benim. Kendisi çocukluktan beri benim arkadaşımdır. E, ve kendisiyle de bugün haberleştik. Dedi ki Kocaeli'ye geliyor musun? Geliyorum. E, dedi o zaman bugün biz dedi Kocaeli'yi buluyoruz. E, dedim inşallah. Yani biz dedim zaten bulmak için geliyoruz. Şimdi değerli dostlar bu seyis kardeşimiz e, kendisi bugün bana e, Kocaeli'den çok e, sağlam kuponları olduğunu söyledi. Ben de dedim ki zaten ben dedim şu an hani Kocaeli'ye geliyorum. Orada da buluşuruz. Bana da verirsin. Hoş sohbet falan ederiz. Neyse değerli dostlar, Kocaeli şöyle Kocaeli'ye tıkladığımız zaman Ankara'dan Kocaeli'de birinci altılı ganyan saat on yedi on beşte başlıyor. İkinci altılı ganyanda e, akşam saat yedide başlıyor. on dokuz sıfır sıfırda başlıyor. Değerli dostlar bugün e, Kocaeli birinci altılı saat on yedi on beş, ikinci altılı saat on dokuz sıfır sıfırda başlıyor. Biz bugün Kocaeli'yi tutturacağımıza çok inanıyoruz arkadaşlar. Çok güveniyoruz kendimize. Seyis arkadaşımız e, çok özel kuponlar hazırladı. Hem benim için hem kendisi için. E, bana da kuponları yolladı değerli dostlar özelden. E, ben de bu kuponları aldım ve bu kuponları sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Kendisinin e, söylediğini biz sizlere bizzat söylemek istiyorum. Kendisi bu kuponlara e, yüzde yüz gözüyle baktığını bana e, iletti. Bu kuponların e, yatma olasılığı Emir kardeşim bana göre yok dedi değerli dostlar. E, kendisini bizzat söylediğini sizlere söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Kendisi bizzat bana Seyis kardeşim böyle söyledi.
Kocaeli'de birinci altılıyı ve ikinci altılıyı net bir şekilde bulacağız. Bana güven, bana inan dedi değerli dostlar. Ben de zaten kendisiyle çocukluk arkadaşıyız. E, kendisine güvenme gibi bir durum yok. Zaten güvenmesem e, şu an bu videoda onun lafını etmezdim değerli dostlar. Ve bugün Kocaeli'de birinci altılıyı ve ikinci altılıyı bana net bir şekilde kazandıracağına dair söz verdi arkadaşlar. Kocaeli'de birinci altılıyı ve ikinci altılıyı kazandıracağına dair söz verdi bana. E, kendisi de zaten daha önce de kupon alışverişimiz oldu. Kendisi bana daha önce iyi de bir ikramiye kazandırmıştı. Bugün de değerli dostlar kendisi bana Kocaeli'de birinci altılıyı ve ikinci altılıyı kazandıracağını beyan etti. E, bugün Kocaeli'de yüzde yüz dedi. Ben bugün bu kuponların tutacağına eminim. Sen de bu kuponları oyna mutlaka ama mutlaka oyna dedi değerli dostlar. Kupon tutarlarını söyleyecek olursak kupon tutarı birinci altılı, e, Kocaeli'de birinci altılı altmış T L, ikinci altılı yetmiş T L. Birinci altılı altmış, ikinci altılı yetmiş. Yani toplamda yüz otuz T L yapıyor arkadaşlar. yüz otuz T L Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılı tutarları. Birinci altılı altmış, ikinci altılı yetmiş T L tutuyor değerli dostlar. Ve bugün Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılıyı e, net bir şekilde bana kazandıracağını il, e, beyan etti. Şimdi değerli dostlar sizler de bizimle beraber Kocaeli'de birinci altılıyı ve ikinci altılıyı kazanmak istiyorsanız kendimize bugün için seyis arkadaşımızla güvenimiz tam. Bizimle beraber bugün için Kocaeli'de bir macera yaşamak istiyorsanız bizlere WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı şu andan itibaren gönderebilirsiniz. Üyelik ücretimiz iki yüz T L. iki yüz T L üyelik ücretimiz mevcut. Süremiz de bir ay. Ee, aynı zamanda bir ay boyunca da üye olmuş olacaksınız. Yani bugün ayın yirmi biri, bir sonraki ayın yirmi birine kadar e, bizlere WhatsApp'tan üye olmuş olacaksınız değerli dostlar. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. Ücretimiz iki yüz, süremiz bir ay. iki yüz T L ödemeyi kabul ediyorsanız WhatsApp'tan bizlere üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı gönderebilirsiniz değerli dostlar. Ee, sadece WhatsApp'tan telefon numaramıza mesaj yollayabiliyorsunuz. Ee, vereceğim telefon numarasına daha doğrusu. O yüzden sadece WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı şu andan itibaren ne zaman isterseniz yedi yirmi dört bizlere WhatsApp'tan iletebilirsiniz. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. Ee, Bugün Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılıyı kazanmak istiyorsanız bizlere WhatsApp'tan mesajınızı gönderin arkadaşlar. Bugün Kocaeli'de biz e, seyis arkadaşımızla beraber kazanacağımızdan hiç şüphemiz yok. Bugün için net bir şekilde kazanacağız. Sizler de bizimle beraber macera yaşamak ve kazanmak istiyorsanız bizlere WhatsApp'tan mesajınızı gönderin arkadaşlar. sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz.
Üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere şu andan itibaren WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. Eğer üye olmak istiyorsanız e, bugün arkadaşlar bana güvenin, bana inanın. Yani beni e, takip ediyorsanız az çok ben bugün için gerçekten e, Seyis kardeşimize çok güveniyorum ve bana da güvenmenizi istiyorum. Bugün mutlaka ama mutlaka üye olmalısınız arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmamalısınız. Çünkü Kocaeli'de gerçekten e, çok e, iyi bir miktar ikramiye kazanacağımızı e, düşünüyoruz. Birazdan Ankara birinci altılı ve ikinci altılı tahminlerimi sizlerle buluşturacağım. Son kez tekrar diyorum. Kocaeli'de birinci altılıyı ve ikinci altılıyı bizlerle beraber oynamak ve kazanmak istiyorsanız bize WhatsApp'tan şu andan itibaren üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı gönderebilirsiniz. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. iki yüz T L ödemeyi kabul ediyorsanız bizlere WhatsApp'tan şu andan itibaren üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı gönderebilirsiniz. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. Bugün Kocaeli birinci altılı ve ikinci altılı kazanmak isteyenleri WhatsApp'tan üye olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Evet, son kez tekrar diyorum, üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Kocaeli birinci altılı ve ikinci altılı bizlerle beraber oynamak isteyenler bizlere WhatsApp grubumuza, e, WhatsApp'ımıza katılabilir arkadaşlar. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. Hepinizi WhatsApp grubumuza davet ediyoruz değerli dostlar. Mesajınızı ne zaman isterseniz yollayabilirsiniz. Şimdi geçtik Ankara e, birinci altılı ve ikinci altılı tahminimize. Biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Video çok uzun olmasın çünkü bir yere yetişmem lazım. Ankara birinci altılının ilk ayağındayız. E, birinci koşu şartlı bir yarış. İki yaşlı İngilizler bin yüzde kumda koşacaklar. İlk şans vereceğim isim üç numaralı El Postino isimli safkan. Özcan Yıldırım dersinde koşuyu kazanmasını bekliyorum. Çalışmalarını çok beğendiğim bu safkan baba tarafından da e, güzel bir kum pist orijine sahip. E, bugün için ilk koşusunu kazanabilir Özcan Yıldırım dersinde. Zaten Ekür'ün atıyla Özcan Yıldırım pazar günü de bir e, grup yarış kazanmıştı. Tay denemeyi kazanmıştı. E, bugün içine kazanabilir değerli dostlar. on numaralı Nezimen ikinci şans vereceğim isim oldu. Müslüm Çelik dersindeki Nezimen de bu koşuda mutlaka şans verilmeli. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise on bir numaralı Old Devil Moon isimli safkan. dokuz numaralı Grand Padis'le Rapadis'le Ekür'ü izleyeceğimiz bu safkan da burada mutlaka yazılmalı. üç, on, on bir. üç safkan yazarak geçtik Ankara'da birinci altının ikinci ayağı olan handikap on altı yarışa. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüzde çimde koşacaklar. Sizlere burada ben toplam üç safkan önereceğim yine. İlk şans vereceğim isim yedi numaralı Bedo Bey. Mehmet Salih Çelik dersindeki Bedo Bey'den sevdiği pist ve mesafede bir galibiyet daha yapmasını bekliyorum. İkinci şans vereceğim isim ise yine uzun mesafede etkili koşan üç numaralı Atabeyli isimli safkan. Aprantisi İsmail Yıldırım'la iyi koşacaktır.
Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise dört numaralı Kırım Rüzgarı isimli safkan oldu. Kırım Rüzgarı da son startındaki yaptığı ikinciliğinden dolayı bu koşuda yazılmaya e, hak gösteriyor. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la Başarılar Panti ile e, dört numaralı Kırım Rüzgarı'nda bu koşuda yazmakta fayda var. yedi üç dört şeklinde üç safkan yazdık ve geçtik başkent Ankara'da birinci altının üçüncü ayağına. E, aynı zamanda yedili plase ve birinci üçlünün de ilk ayağındayız. Şartlı dört yarış, üç yaşlı Araplar bir metre mesafe çimde koşacaklar. Sizlere burada ben toplam yine üç safkan önereceğim. üç safkan burası için de yeterli. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Gölgenin Gücü. Erhan Aktuğ idaresindeki safkan koşuyu kazanmaya çok yakın. Yarış hayatının ikinci startında ikinci birinciliğine e, çim pistte uzanabilir değerli dostlar. İkinci şans vereceğim isim ise beş numaralı Kuzgun Bey isimli safkan. E, bu safkanda Hışma, e, Müslüm Çelik dersine start alıyor. Baba tarafı Turbo bugün için ikinci startında yine bu safkanda çim pistte ikinci birinciliğini elde edebilir. beş numaralı Kuzgun Bey'i de mutlaka yazmakta fayda var. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise iki numaralı Mukan Bey. Ercan Çankaya ile ilk startını kazanmıştı. Bugün için Ercan Çankaya ile tekrar çime çıkacak. Ben çim pistte de etkili koşmasını bekliyorum. bir beş iki şeklinde üç safkan yazdık ve geçtik Ankara'da birinci altının dördüncü ayağına, aynı zamanda ikinci altının da ilk ayağındayız. Şartlı bir koşu, iki yaşlı İngilizler bin yüzde ilk defa start alacaklar. Sizlere burada ben toplam beş isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Bullman. E, Ayhan Kurşun'la Bodymeister temsilcisi Bullman, Engin Bekiroğulları'nın sahibi ve antrenörünü yapıyor Bekiroğulları ailesi. Bugün için bu safkan çok hazır geliyor sahaya ve koşuyu kazanmasını da ilk startında bilebilir. Ee, ilk startını kazanabilir değerli dostlar. İkinci şans vereceğim isim yedi numaralı Sundance isimli safkan. Müslüm Çelik dersindeki Sundance'te hakim temsilcisi bu safkan ilk startını kazanabilir. sekiz numaralı Dorothy Gel isimli safkan. Dorothy Gel da e, bugün için Akın Süzen'in dersinde koşuyu kazanabilir. Yine o da hakim yavrusu. E, Kova kumu sever. Daha sonra dördüncü şans vereceğim isim dokuz numaralı Fair and Power isimli safkan. Fair and Power'da bugün için ilk startını Ercan Çankaya ile kazanabilir. Kuluger baba tarafı müthiş bir kum pist orijine sahip olan dokuz numaralı Fair, e, Fear and Power'da kazanabilir. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise on numaralı Northern Nurdetta isimli safkan. Mert Ali Solmaz'la tatlı bir sürprize imza atabilir. Bu safkanı da e, antrenörü sayesinde, Emin Karataş sayesinde yazıyoruz arkadaşlar. Good Corey temsilcisi baba tarafı, yani biliyorsunuz zaten Ankara e, pistini e, hep kazanan, hep koşan bir safkan Good Corey. Bugün içinde sahaya yavrusunu getirmiş. E, Northern Nurdeta'da Mert Ali Solmaz'la babası Good Corey sayesinde ve antrenörü Emin Karataş sayesinde yazılmalı kuponlarda. Geçtik e, bir, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam beş safkanla geçtik başkent Ankara'da birinci altının beşinci ayağına, ikinci altının da ikinci ayağındayız değerli dostlar. Sizlere burada ben toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim dokuz numaralı Büyük Su isimli safkan. Mücahit Bayır'la bir kez daha kazanabilir. Hafif kilosuyla son saatinde de kazanmıştı. Bugün için bir kez daha koşuyu kazanabilir. İkinci şans vereceğim isim ise bir numaralı Asil Aslan isimli safkan oldu. Fesih Çetinbaş idaresinde form durumu son yarışında gayet iyi yerlere geldi.
Asil Aslan da bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Üçüncü şans vereceğim isim ise iki numaralı Güray Han isimli safkan oldu. Ercan Çankaya idaresinde ilk defa kuma e, düzeltiyorum. Yani e, uzun zamandan sonra çime çıkacak. Ercan Çankaya idaresinde bugün için bu form durumuyla bir kez daha çim pistte de kazanabilir. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise üç numaralı Lordum isimli safkan. Jockey'i Müslüm Çelik idaresindeki Lordum da bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Son iki yarışında gayet başarılı yarışlar yaptı. dokuz, bir, iki, üç şeklinde toplam e, dört safkan yazarak geçtik. Birinci altının Ankara'da son ayağında, ikinci altının ise üçüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız. Sizlere değerli dostlar bu koşuda günün en sağlam bankomu önermek istiyorum. Günün en sağlam bankosunu önermek istiyorum. Ee, birinci altının ganyanın kapanış ayağında, ikinci altının da üçüncü ayağındayız. Dünya Kadınları Koşusu Kupası iki bin iki yüzde çimde koşacak safkanlar. Ee, iki numaralı Nine Podra Tonks isimli safkan Özcan Yıldırım'la bugün için benim bankom oldu. Son üç yarışında kazanan Nine Podra Tonks uzun mesafeci olduğunu bizlere zaten çok e, yarışlarında belli etti. Bugün için uzun mesafede, uzayan mesafede iki bin iki yüzde çimde Nine Podra Tonks iki numaralı safkan Özcan Yıldırım'la bir kez daha fotoyu önüne geçecektir diyorum ben. Ankara'da e, Nine Podra Tonks daha önce bir birinciliği bulunuyor çim pistte. Bugün için bu mesafede bu safkanın ben galibiyete imza atmasını bekliyorum ve sizlere de günün en sağlam bankosu olarak öneriyorum değerli dostlar. Geçtik Ankara'da başkentte ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına şartlı dört mücadele, e, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüzde kumda koşacaklar. Sizlere burada ben toplam beş isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim sekiz numaralı Cihane Bedel. Bu mesafe ve pisti seven Cihane Bedel son yarışında form durumunu ileri seviyeye ile, e, ilerletti. Mehmet Salih Çelik dersinde Cihane Bedel'den galibiyet yapmasını bekliyorum. İkinci şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Selda Hanım isimli safkan oldu. E, yine bu da e, bu safkanda Mehmet Nuri Sunkar'la iyi koşacaktır. Son yarışında aradan dönmesine rağmen gayet başarılı bir ikinciliğe imza atan Selda Hanım da bu koşuyu kazanabilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise iki numaralı Can Yurt isimli safkan. Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresindeki Can, e, Can Yurt'ta son yarışında sentetik pistte koştu. Ölçü almıyorum. Bugün için sevdiği pist ve mesafede koşuyu kazanabilir. E, dördüncü şans vereceğim isim ise yedi numaralı Las Fatih isimli safkan oldu. Hışman Çizik idaresinde Las Fatih'te bu koşuda e, birinciliğe aday görünüyor arkadaşlar. Son startında yaptığı ikinciliği gerçekten güzeldi. Bugün için bu form durumuyla koşuyu kazanabilir. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise bir numaralı Megastar isimli safkan oldu. E, benim beşinci ve son şans vereceğim isim Megastar oldu, bir numaralı safkan. Fesih Çetinbaş'la sevdiği pist ve mesafede koşuyu kazanabilir. sekiz, dokuz, iki, yedi, bir şeklinde toplam beş safkan yazdık ve geçtik başkent Ankara'da e, ikinci altılı ganyanın tabela ayağındayız. Yani beşinci ayağına geçmiş bulunmaktayız. Handikapın altı dişleri izleyeceğiz. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüzde kumda koşacaklar. E, ilk şans vereceğim isim üç numaralı Hazy Daisy. E, bu mesafede ve bu pisti seviyor. Akın Sözen'in, Akın Sözen'le de son saatinde yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. Bugün için kaba kumda bir kez daha kazanabilir. Son saatini ölçü almazsak.
Ee, ikinci şans vereceğim isim ise bir numaralı Senza Fiato isimli safkan oldu. Emre Akkılıç dersindeki Senza Fiato da bugün için e, etkili koşacaktır yine. Son yarışında yaptığı birinciliği tekrar edebilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise iki numaralı Angel in the Snow isimli safkan oldu. Fesih Çetinbaş'la Kurtel ekürüsüne ait olan bu safkan da burada mutlaka yazılmalı. iki numaralı Angel in the Snow'da son yarışında gayet başarılı bir dördüncülüğe imza atan e, Angel in the Snow'da burada mutlaka yazmakta fayda var. üç bir iki şeklinde toplam üç safkanla geçtik. Başkent Ankara'da dokuzuncu ve son koşuya ikinci altılı ganyanın kapanış ayağındayız değerli dostlar. Kısa vade altı yarış üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüzde çimde koşacaklar. Sizlere burada ben toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim sekiz numaralı Can Otay. Can Otay bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Son yarışlarındaki yaptığı üçüncülükleri ve ikinciliği ardından bu koşuyu kazanmaya çok yakın değerli dostlar. Özcan Yıldırım dersindeki sekiz numaralı Can Otay bu koşuyu kazanmaya çok yakın. E, son yarışlarında göz dolduran bu safkan bugün galibiyete uzanabilir. Uygun grupta. Daha sonra iki numaralı Birdwood isimli safkan Müslüm Çelik dersindeki Birdwood'da son yarışında çim pistte gayet başarılı bir üçüncülüğe imza attı. Bugün için yine çime çıkıyor. Uzayan mesafede Müslüm Çelik dersinde Super Saver temsilcisi Birdwood bir galibiyet daha yapabilir değerli dostlar. Üçüncü şans vereceğim isim ise üç numaralı King Eren isimli safkan. Akın Sözen dersindeki King Eren de son yarışına galibiyetle ayrıldı. Bugün için bu koşuyu da kazanabilir. E, çim pistte de etkili koşan King Eren'i mutlaka kuponlarda bulundurmalıyız. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise on bir numaralı The Aurel isimli safkan. The Aurel'e burada bir parantez açmak istiyorum. Daha Maiden'a veda etmemiş bir safkan. The Aurel de bu koşuyu kazanmaya çok yakın. E, son yarışında yaptığı ikinciliğinden sonra bugün için tekrar uzun mesafe çıkıyor. Bugün bu safkan ilgililerin beğenisini ve ilgisini toplamış ki e, bu koşuya e, katılma hakkı kazanmış. Kısa vade altı yarış koşuyorlar. Daha henüz yarış kazanmamış bir safkan. Gerçekten e, takdir edilesi bir e, güven bu ata gerçekten. The Aurel de bu güveni bugün için boşa çıkarmayarak koşuyu kazanabilir değerli dostlar ve yarış hayatının ilk startını kısa vade altı yarışta kazanabilir. Bunu da mutlaka yazmakta fayda var. on bir numaralı The Aurel de burada mutlaka yazmakta fayda var. Kremin Tatar baba tarafı e, müthiş bir çim pisti orijine sahip olan safkan bu koşuyu kazanabilir. sekiz, iki, üç ve on bir şeklinde toplam dört safkanla geç, e, ikinci altılının kapanışında yapmış bulunmaktayız değerli dostlar. Ankara'da ikinci altılı ganyanın kapanışında bu şekilde yapmış bulunmaktayız. Herkese bol şanslar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Ee, yine güzel yorumlarınızı da aşağıdan bekliyorum değerli dostlar. Kocaeli'de birinci altılıyı ve ikinci altılıyı inşallah bugün için kazanacağız. Ee, bizimle beraber Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılıyı e, kazanmak isteyenler ve bize güvenenler, bize inananlar bizlere WhatsApp'tan ulaşabilir arkadaşlar. Ben hayatta e, hiçbir insanın hiçbir zaman kötülüğünü ve e, kötülüğünü istemedim. Ben sadece insanların iyiliğini isteyen birisiyim arkadaşlar ve bugün için de inşallah Kocaeli'de birinci altılıyı ve ikinci altılıyı hep birlikte kazanacağız, kazandıracağız. Bizlere güvenen, inanan herkesi WhatsApp'a bekliyorum değerli dostlar. WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere şu andan itibaren ne zaman isterseniz yedi yirmi dört WhatsApp'tan mesajınızı yollayabilirsiniz değerli dostlar. Üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı atabilirsiniz.
Üyelik ücretimiz e, iki yüz T L. iki yüz T L'yi ödemeyi kabul ediyorsanız bizlere WhatsApp'tan ulaşın değerli dostlar. sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Üyelik ücretimiz iki yüz T L. Süremiz de bir ay değerli dostlar. Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılı kazanmak istiyorsanız, bizimle beraber maceraya çıkmak istiyorsanız buyurun gelin WhatsApp'tan üyeliğinizi aktif edin arkadaşlar. Üyelik süremiz de bir ay. Bir ay üyelik süremiz mevcut, onu da söyleyeyim. Yani tek günlük ücret iki yüz T L değil arkadaşlar. iki yüz T L'yi ödüyorsunuz ve bir sonraki ayın yirmi birine kadar bizlere üye olmak, e, üye oluyorsunuz arkadaşlar. Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılıyı net bir şekilde hepimiz inşallah kazanacağız. E, çok çalıştık, çok emek verdik. E, Seyis kardeşimizle beraber çok emek verdik. İnşallah bu emeğimizin karşılığını hep birlikte alacağız değerli dostlar. Bizlere Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılıyı almak istiyorsanız kupon tutarlarımızı tekrar söyleyeyim. Birinci altılı altmış, ikinci altılı yetmiş. Yani toplamda yüz otuz T L kupon tutarımız da mevcut. Onu da söyleyeyim ki kafanıza bir soru işareti kalmasın. Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılıyı kazanmak isteyenler bizlere WhatsApp'tan ulaşsın. Şu andan itibaren yedi yirmi dört gece gündüz bizlere mesajınızı ulaştırabilirsiniz. Üyelik ücretimiz iki yüz T L, süremiz de bir ay. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz bu telefon numarasına sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Çünkü sadece WhatsApp özel bir telefon numarası değerli dostlar. WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı yollayabilirsiniz. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz WhatsApp'tan mesajınızı bekliyorum Kocaeli tahminlerimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.